Evet, bugün 9 Aralık Çarşamba. Yine bahçedeyiz. Sondaj biteli bir hafta oldu. Arazimizin şu anda sondaj sonrası son halini böyle bir çekmek istedim bugün. Sondajdan sonraki çalışmaları önümüzdeki haftadan itibaren inşallah başlatıyor olacağız. Kepçeciyle konuşup arazinin bozuk yerlerini, çukur yerlerini bir şekilde doldurarak düz bir arazi haline getireceğiz. Sonra tel örgümüz başlayacak. Kapı için taş duvarla beraber o kısmını tamamlamış olacağız. Sonrasında dikim hazırlıkları için tarlayı sürüp dikim ekibinin gelmesini bekleyeceğiz. Biraz daha sürecimiz var. Bakalım nasıl olacak. İnşallah arazimizin bugünkü şartlardan daha iyi, daha değerli bir arazi olması için uğraşacağız. 3-4 sene sonra da Allah izin verirse buralardan iyi hasat elde etmeyi düşünüyoruz. Karşıda rüzgar güllerimiz çalışıyor ve acayip bir uğultu yapıyor. Sesi duyabiliyoruz. Bakalım bundan sonraki süreçte elektrik işimiz de olacak. EDAŞ'la, bölgedeki yetkili firmayla konuşup buradaki yüksek gerilim enerjisinden muhtemelen trafoyla elektrik almayı planlıyoruz. O sürecimiz de var. Hepsini sırasıyla yapacağız. Ama dediğim gibi bu süreçleri bitirince aşama aşama her aşaması için kepçenin öncesi ve sonrasını, tel örgülerin öncesi ve sonrasını, kapı girişini, elektriğimizi, dikim sonrasını, öncesini hepsini sırasıyla paylaşıyor olacağım. Tüm aşamaları beraber takip ediyor olacağız. Sondajla alakalı da her şey gayet güzeldi ama üzerine çelik boru da yapıldı. Şu an sadece etrafına beton atılacak. Borunun etrafına o kaldı. O konuda biraz hassasiyetimiz var. İnşallah şu borunun etrafına da beton atılınca onu da muhafaza etmiş olacağız. Şu an için üstünde çelik 1,5 metrelik bir boruyla kapattık. Askıya aldık daha doğrusu. En azından kuyuya çaktığımız boruları muhafaza etmiş olduk o şekilde. Beton atılınca oradaki sorunumuz da kalmayacak. Elektriğimiz bağlandığında pompamızı takıp oradan suyumuzun da denemelerini görüyor olacağız. Şu anda 1,5-2'lik 2 civarı bir suyumuz var. 2 inçlik bir suyumuz var. Söylenen o.
Bakalım inşallah Allah utandırmasın. Bahçenin diğer hallerinde gördüğümüz zaman bu aşamalardan hangi aşamalara doğru gittiğimizi tek tek beraber yaşıyor olacağız. Umarım her şey planladığımız gibi olacak. Biraz uğraşımız olacak ama hayırlısıyla hepsini sıkıntı olmadan çözeceğimize inanıyorum. Sonraki ilerleyen videolarda tekrar görüşüyor oluruz. Herkes için, tüm bu işlere emeği harcayanlar için hayırlısı olur. Allah herkesin işini rast getirsin inşallah.